Herkese merhaba. Bu derinlemesine incelememize başlamadan hemen önce küçük bir hatırlatma. Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve e, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli.
Evet, bugün seninle birlikte Karl Marx'ın Kapital'inden e, oldukça çarpıcı bir bölüme odaklanıyoruz. on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sindeki ev sanayisinde çocukların nasıl sömürüldüğüne dair bir analiz bu.
Evet, Marx'ın o büyük sanayinin, hani o devasa fabrikaların gölgesinde kalan, daha az bilinen ama aslında bir o kadar acımasız bir sömürü alanını nasıl detaylandırdığına bakacağız. Kaynağımız da Marx'ın kendi gözlemleri ve tabii o dönemin resmi raporları, özellikle Çocuk İstihdamı Komisyonu raporları. Harika. Amacımız da bu tarihsel bağlamdaki çalışma koşullarını ve özellikle e, çocukların durumunu anlamak, daha net görebilmek. O zaman hadi açalım bu konuyu. Marx ilk olarak dantelcilik ve hasırcılık gibi hani böyle ilk bakışta masumane görünen ev işlerine odaklanıyor. Özellikle de makineleşmenin henüz tam olarak girmediği ya da en azından fabrika sistemiyle doğrudan rekabet etmeyen alanlar bunlar. İlk durağımız dantel işlemeciliği yani lace finishing.
Aynen öyle. Bu iş ya patroniçe evleri diye tabir edilen, genelde yoksul kadınların işlettiği evden bozma küçük atölyelerde yapılıyor. Ya da kadınlar işi alıp kendi evlerinde, kendi odalarında yapıyorlar. Çocuklar eee, ortalama altı yaşında başlıyor bu işe. Hatta bazen beş yaşın altında dört yaşında bile başladıkları oluyormuş.
dört beş yaş mı? İnanılır gibi değil gerçekten. Peki bu atölyelerde ya da evlerde çalışma koşulları nasıldı? Saatler, ortam?
Saatler eee, inanılmaz uzun. Normale sabah sekiz akşam sekiz ama işler sıkışıksa, sipariş yetiştirilecekse gece on, on bir hatta gece yarısına kadar uzayabiliyor bu süre.
Gece yarısına kadar.
Evet ve çalışma alanları, yani şöyle bir kıyaslama veriyor Marx, askeri kışlalarda bile kişi başına en az beş yüz altı yüz ayak küp hava hacmi gerekirken bu dantel atölyelerinde bir çocuğa düşen yer sadece altmış yedi ile yüz ayak küp arasında değişiyor. Düşünebiliyor musun?
Yani nefes alacak yer yok neredeyse.
Aynen öyle. Üstelik kışın bile sırf o narin danteller kirlenmesin diye çocukların ayakkabılarını çıkarmaları isteniyor. Soğukta yani.
Hem kalabalık, hem havasız, hem uzun saatler. Marx'ın özellikle vurguladığı bir şey var mı burada? Yani bu ev sanayisi modelinin getirdiği farklı bir sömürü dinamiği belki.
Kesinlikle var. Marx'ın altını çizdiği önemli bir nokta bu sistemin denetimsizliği, görünmezliği aslında. Fabrikalar bir nebze olsun denetime daha açık, hani müfettiş giriyor vesaire. Ama bu ev atölyeler ya da doğrudan evlerde yapılan işler çok daha kontrol dışı. Hatta bir tanığın ifadesi var Marx'ın aktardığı.
on beş yirmi çocuğu küçücük bir odaya tıkıp günde on beş saat boyunca o sıkıcı tek düze iş çalıştırmak, bu resmen kölelik diyor. Çocukları uyanık tutmak için uzun sopa kullanıldığı bile geçiyor raporlarda.
Korkunç. Peki ya evde çalışanlar? Onların durumu daha mı iyiydi?
Pek sayılmaz, hatta bazen daha kötü olabiliyor. Depolarda çalışan çocuklara akşam iş çıkışı eve götürmeleri için ekstra dantel veriliyor. Sözde bu annen için deniyor ama aslında herkes biliyor ki o çocuk gece de çalışmaya devam edecek.
Anlıyorum. Yani o sözde özgür ev ortamı aslında denetimsizlik yüzünden daha da ağır bir sömürüye dönüşebiliyor. Peki bir de dantel okullarından bahsediyor Marx. O nedir tam olarak?
Evet, o da başka bir yapı, özellikle kırsal bölgelerde, hani tığ işi dantelin yaygın olduğu yerlerde ortaya çıkıyor. Yine yoksul kadınların kendi kulübelerinde açtığı yerler bunlar. Çocuklar beş yaşından, hatta bazen daha da küçükken alınıyor buraya ve on iki on beş yaşına kadar çalıştırılıyorlar.
Okul deniyor ama eğitimle ilgisi yok anladığım kadarıyla.
Hiçbir ilgisi yok. Tamamen çalıştırma amaçlı. Çalışma saatleri yine sabah altıdan akşam sekize, hatta ona kadar. Koşullar ise yani dehşet verici. Aşırı kalabalık, havasızlık, kişi başına düşen yer bazen otuz üç hatta yirmi dört ayak küpe kadar düşüyor. Lağım kokuları, pislik içinde, raporlarda iki iki buçuk yaşında çocukların bile çalıştırıldığı yazıyor.
Marx bir de hasırcılığa dikkat çekiyor. Oradaki durum farklı mıydı peki?
Çok da farklı değil maalesef. Orada da benzer şekilde hasır örgü okulları kurulmuş. Çocuklar dört hatta üç yaşında başlıyorlar. Yine eğitim falan yok tabii. Tek amaç annelerinin verdiği günlük iş kotasını, mesela günde otuz yarda hasır örmeyi tamamlamak.
Sonra?
İş bitiyor mu?
Hayır, bitmiyor. Okuldan sonra eve gidip gece ona on ikiye kadar örmeye devam ediyorlar. Hasırları sürekli ağızlarında ıslattıkları için hem ağızları hem parmakları kesiliyor, yaralanıyor. Kişi başına düşen alan ise dantel okullarından bile az, bazen on iki on yedi ayak küpe kadar düşüyor.
on iki ayak küp mü?
Evet, komisyon üyesi White'ın dediği gibi bu bir çocuğun üç çarpı üç çarpı üç ayaklık bir kutuya konduğunda kaplayacağı hacmin yarısından bile az. Yani inanılmaz bir sıkışıklık. Bu rakamları, bu detayları duyunca insan gerçekten sarsılıyor. Peki Marx bu durumun e, toplumsal sonuçları hakkında ne diyor? Çocuklar üzerinde, aileler üzerinde nasıl bir etkisi oluyor?
Sonuçlar çok ağır tabii. Bu koşullarda büyüyen çocuklar ailelerine tamamen yabancılaşıyor. Hani büyüyünce onlara bakmak yerine terk edip gidebiliyorlar. Cehalet, ahlaki bir çöküntü durumu yaygınlaşıyor.
Bir de zaten yerlerde sürünen ücretler var. Onlar da truck sistem denilen bir sistemle daha da düşürülüyor.
Truck sistem, o ne demek?
Yani ücreti para olarak değil de dükkanlardan alışveriş çekiyle veya doğrudan mal olarak ödeme sistemi. Bu da işçiyi çocuğu daha da bağımlı kılıyor ve aslında aldığı ücreti daha da eritiyor.
Kapital'deki bu bölümü sanayileşmenin sadece o büyük, gürültülü fabrikalarda değil, toplumun daha sessiz, daha görünmez köşelerinde, evlerin içinde bile ne kadar acımasız bir emek sömürüsü yaratabildiğini çok net ortaya koyuyor. Özellikle çocuk emeğinin bu kadar sınırsızca, bu kadar vahşice kullanıldığını görmek gerçekten çok sarsıcı.
Kesinlikle öyle. Bu anlatılanlar hani o düzenlenmemiş piyasaların, kontrolsüz kar hırsının insani maliyetini düşünmemiz için çok önemli bir hatırlatma aslında. Fabrika sisteminin belki görece daha düzenli görünen sömürüsünün yanında bu ev sanayisi dediğimiz şey daha dağınık, daha kontrolsüz ve belki de tam da bu yüzden daha acımasız olabiliyor.
Evet, kesinlikle üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Bu tarihsel örneği inceledikten sonra belki de üzerinde düşünmen için şöyle bir soru bırakabiliriz sana. Geçmişteki bu tür aşırı sömürü biçimlerini, özellikle çocukların emeğinin bu şekilde hoyratça kullanılmasını bilmek, günümüzdeki küresel tedarik zincirlerine, hani o gig ekonomisi gibi yeni çalışma biçimlerine ya da güncel çocuk hakları mücadelelerine bakışını nasıl şekillendiriyor? Ne düşündürüyor sana? Sonuna kadar bizimle kaldığın için çok teşekkür ederiz. Umarız bu yoğunlaştırılmış bakış açısı, bu derinlemesine inceleme senin için faydalı olmuştur. Eğer öyle düşünüyorsan lütfen bu videoyu çevrenle de paylaşmaktan çekinme. Ve son bir hatırlatma, Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerini, sorularını yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere. Hoşça kal.